Gözlerinizi açın.
Ya git ya git. <laughs> Ya git.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Şuradan git.
Kim daha unutkan diyeceğim. Hemen gözleri kapatıyoruz.
Şampuanlı spora gitti.
Onu buldum bu arada.
Şampuan spor salonunda değil mi?
Şampuan şeyde <laughs> spor salonunda unutmuşum.
Ama <laughs> korkuyor
<laughs> Nasıl ya?
Şimdi yılanı Emre'nin önüne koydun mu hiç?
musun?
Yerim onu ben.
Açabilirsiniz.
Ya!
Ya hayır git ya.
<laughs> Ya bak kafada. Herkese merhaba, ben Mustafa Emre Karadereli ama siz bana kısaca Emre dersiniz. Evet, bugün eşimle beraber bir oyun oynayacağız. Hanım, ne oynuyoruz?
Hangimiz daha?
Hangimiz daha? Evet, hangimiz daha oyunu oynayacağız.
<laughs>
Bu arada öncelikle nasılsınız?
İyiyiz bey.
Evet, geçen videonun girişinde şey yapmadım diye <laughs> selam vermedim diye.
Sen nasılsın? Selam vermeden direkt girdi.
Evet, öyle olmuştu.
<laughs>
Bu sefer direkt selam vermek istiyorum. Bu arada bu sefer kamera arkasında bir de e, yönetmenimiz var. Yönetmen, reji, aynı zamanda yapımcı, editör, ne derseniz deyin, kendisi Pınar Eser. Nasılsınız Pınar Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Biz iyiyiz.
Evet, kim daha oyun oynayacağız? Kuralları şöyle. Pınar oradan işte bir şey söyleyecek. Kim daha nokta nokta diyecek. Biz de gözümüz kapalı birbirimizi göstereceğiz ya da kendimizi göstereceğiz. Ve sonuçta kimin ne olduğu ortaya çıkacak bugün.
Ne çıkacak? <laughs> Ne oldu?
Bugün bunu bütün pisliklerimizi ortaya dökeceğiz. Evet. O zaman gözlerimizi kapatıyoruz ve başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Kim daha fedakar? Açabilirsiniz.
Ya!
Ya hayır git ya.
<laughs> Ya bak kafada.
Ne fedakarlığı.
Dakika bir gol.
<laughs>
Fedakar?
Ben aslında burada ikimiz de, ben öyle bakıyorum yani şimdi. Kim daha, ikimiz de fedakarız olarak bakıyorum.
<laughs> Kim daha? <laughs> Burada çok
Kim daha?
Şimdi tamam, bir dakika, böyle durumlarda eğer karar verilemezse, ikimiz kararsız kalırsak hakem olarak Pınar karar verecek.
net bir şey var. Ee, jüri.
Pınar Hanım, kim daha fedakar?
Evet.
İkinizde de fedakarlık şu an göremediğim için
<laughs> Nasıl?
Ya sabah köründe kalkıyordum.
oy vermeme hakkım var mı?
Lan nankör ya.
<laughs> Sabah beşinde kalkıp her hafta sonu.
Bu. Bir şey söyleyeyim. Nankör, nankör.
Evet, o da nankör.
Nankör. O da nankör.
Biz acaba başka bir jüri mi koysaydık?
<laughs> Tamam, birini seç zaten öylesine.
<laughs> Bir düşünüyorum.
Aslında zaten ikimiz de fedakar.
Fedakarlık nasıl göremedin ya?
Kız kardeşimi kullanacağım o zaman. <laughs> Tamamdır, iyi
<laughs>
Vay şerefsiz.
ki diyor. <laughs> Vay.
Evet. Gördüğünüz gibi her yerde <laughs> her yerde olduğu gibi burada da torpil var.
Hayır.
Kim daha yetenekli? Açın.
Ya bak, bir şey söyleyeceğim. Nasıl ya?
Ne yeteneği ya?
Burada bak direkt ben oyumu kullanmak istiyorum.
E herhalde
Emre
Ama hangi konuda yetenekli?
yani. E, ta,
tiyatroda yetenek.
Tamam, tiyatro yetenek tamam.
genel olarak
Ben de sporda yetenekliyim.
niye ben de spor yeteneğim?
Sporda bir yetenek yok ki.
Yemekte tatlıda yetenek. Nasıl yetenek? Yetenektir bu.
Hayır, genel anlamda bakarsan genel anlamda bakarsan bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel tatlı pasta yaparım.
Evde bile bir dakika söz,
Özendiğim zaman çok güzel yemek yaparım.
Bir şey söyleyeceğim ama yalnız hani
söz alabilir miyim?
Yetenek yani.
karar verilemediği zaman ben verecektim ve ben verdim.
Evet, hakem orada bu arada. Az önce ben bir şey dedim mi? O seni seçti. Niye itiraz ediyorsun?
Tamam, tiyatro ayrı. Tamam, tiyatro ay çok
Hayır, sadece tiyatro değil. Genel
Hayır.
şey ya benim.
olarak bakarsan biz...
Genelde yetenek
Devam ediyoruz. Gözleri
Hayır, bir dakika.
ya.
kapatın.
Bir dakika. Her şey...
Yetenek ya.
Bir dakika. Her şeyde bana diyorsun. Şu aşkım şunu yapar mısın? Aşkım bunu yapar mısın? Niye? Çünkü ben daha yetenekliyim. Tamam, konu kapat.
Hayır, sadece bilgisayar konusunda, <laughs>
Hayır.
<laughs> Tamam.
internet, teknoloji
Şimdi gözlerimizi
Evet, kapatıyoruz.
konusunda.
kapatıyoruz.
Hmm, evet.
<laughs> Biz bugün, biz bugün kavga ederiz kesin var ya.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Bir de Çin gözü yapmıyoruz. Sadece kapatıyoruz.
Evet evet.
Ay, güldüğüm için kapanıyor.
Şaka. Evet.
Kim daha sinirli?
Evet, açabilirsiniz. Doğru.
Evet, abi tebrik ediyorum.
Evet. Ya sinirliyim ya.
Bak bu sefer dürüst davrandın.
Sinirli derken arada.
Şöyle aşırı sinirli değil de tabii daha şey de daha çabuk parlıyor yani o anlamda diyebiliriz.
<laughs> Uçlarda. Parlıyorum, evet.
Kim daha komik?
Bu konu sadece ben.
<laughs> Ya, ya, anne komik ya, ne komik değilini gördüm.
Ya ben daha komiyim.
Şu an e, Ülkü Karadeniz'i diyorum ben.
Ya bence ben daha komiyim.
Yes.
Neyse hadi tamam.
Komik her şey, sakarlığını söylemiştiniz.
Ya sakar değilim ben. <laughs> Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ne
Hayır, o
Yani bu
sakarlığım yok.
soruya girmek istemiyorum.
as
Örneklerle çocukluk ayrıdır.
Küçüklüklere de girmek istemiyorum.
Çocuklukta zaten ayakta zor tutunmayı öğreniyorsun.
Hayır bu aslında biraz daha şeyde belli olur. Mesela arkadaş olur. Mesela ben arkadaş ortamının en komiklerindenimdir ya.
Arkadaşlarına göre. <laughs>
<laughs> Tamam devam edelim.
Kime göre, neye göre?
Ben eğlendiririm, komiyim yani diye.
Tamam kapattım.
Kim daha unutkan diyeceğim. Hemen gözleri kapatıyoruz. Evet, aynen.
Evet.
Aynen, unutkan.
Kim daha? Geçen gün tuzlu bir yere koydu. Hala arıyoruz. Bulamadık, hala bulamadık. Tuzluk nerede hanım? Yok.
Ya sana sormalı.
<laughs>
Sen herhalde bir yere attın. Şampuanlı spora gitti.
Onu buldum bu arada.
Şampuan spor salonunda değil mi?
Şampuan şeyde <laughs> spor salonunda unutmuşum.
Ama <laughs>
Hayır bak şimdi unutkan, tamam, hayır şu diyebilirim çünkü bana diyor ki şampuan diyor koydum diyor, tamam mı?
<laughs> Aa, evet spor salonunda unutmuşum.
Arıyorum arıyorum ben şampuan görmedim diyorum, yok.
Ama benim unutkan...
İkinci şampuanı aldı. İkinci şampuan da bulamıyor. Dedim ki sen spor salonunda <laughs> unutuyor olabilir misin?
Evet. Spor salonunda unutmuşum.
tamam. Kim daha inatçı? <laughs> Açabilirsiniz.
Doğru.
Tamam inatçıyım evet.
Bravo. Evet, evet.
Kim daha sabırsız?
Kim daha sabırsız? <laughs> Ellerimiz birbirine değdi.
Ay, gözler açık.
Kim daha sabırsız? Ellerimiz birbirine değdi. Kim daha sabırsız? Tamam biz ikimiz de sabırsızız demek ki yapacak bir şey yok.
Aynen.
<laughs>
Evet.
Evet sabırsız.
Evet öyle bir şey. Kapat. Tamam.
Kim daha patavatsız?
Kes.
Sert.
Bu sorunun cevabı belli.
Evet ne? Kim?
Ülkü Karadeniz.
Lütfen evet hakem.
Hayır ben patavatsız değilim.
Lütfen ben bir şey söyleyeyim.
Ben
Hakeme itiraz etme. Hakeme itiraz edene bundan sonra sarı kart, bir daha itiraz ederse ikinci sarı karttan kırmızı kart veriyorsun.
Ondan sonra kimle oynuyoruz?
Hayır, kırmızı <laughs> kırmızı kart görene ufak bir şaplak atıyorsun.
iki soru cevabı gitmiş oluyor. <laughs> Şiddet.
<laughs> Evet.
Kadına şiddet.
Ama bir dakika kırmızı kart ben de görebilirim yani o yüzden.
Evet.
Şimdi
Tamam.
Tamam devam.
gözleri kapatıyoruz.
Kapattık.
Kim daha beceriksiz?
<laughs> Yok yok yok. Yok ben bu hala alakası yok ki kendi kendine. <laughs> Bu da bir o.
Ya senin neren becerikli?
Daha şey yapıyorum.
Hayır, bir şey soracağım.
Ya git.
Normalde bir, birer örnek vermenizi isteyeceğim.
Ben
Anlayabilirim şu an becerikli
Tamam ben
sen
beceriksiz halinizi.
aynen.
çok
Tuvaletin sifonunu yıllardır kendi yapmaya çalışıyor.
<laughs> yok.
Tamirci çağırmıyor ama şu anda sifonun başlığı te- şey, lavabonun üstünde. Çekiyoruz, üstünü kapatıyoruz <laughs> ki yerine koyuyoruz.
Tamam cevap vermek istiyorum.
Tamamdır.
Orada ben onu en az dört defa tamir ettim.
Sorun önemli
Demek ki edemedin.
Ve tekrar bozuldu.
değil.
Tamam.
Beceriksiz kısmında biz cevabımızı
O bir becerik değil.
Kendisiniz.
aldık.
Tamam benim o zaman.
Mustafa Karadeniz.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam kapat.
Kim daha korkak?
Evet.
Evet, çık, çıktı ortaya.
Tiksin ama şöyle tiksinti de var. Korkaklık
Korkak.
Ya şimdi yılanı getirdiğim zaman
derken
Fark etmez yani o da.
tiksiniyor musun yoksa korkuyor musun?
şimdi yılanı Emre'nin önüne koydun mu hiç?
Yerim onu ben.
<laughs> O seni ya.
<laughs> Korkma. Pişirip yerim kızım biz.
Hayır.
Ha şöyle bak,
Dağda
Hayır,
knockout'ta
kovan.
sadece deniz macerası yeterli senin için diye düşünüyorum.
her şeye binebilirim.
Kim daha korkak?
Tamam.
Açmak
<laughs>
Aynen öyle.
istemiyorum.
Bitti.
Tamam.
Kapat gözünü. Kapat.
Kim daha geveze? <laughs> Çok konuşan.
<laughs>
<laughs> Tartışmasız.
Bunun zaten tartışmasız yani. Maşallah.
Cevabımızı aldık.
Aa.
Hiç konuşmaya gerek yok üzerine.
Gözleri kapatıyoruz.
<clears throat> Kapat.
Kim daha alıngan?
Ne pis bir insan mısın sen ya?
Gözleri kapatıyoruz. Kim daha yalancı? <laughs> Bunun sonucunu biliyoruz.
Kim daha yalancı? <laughs>
<laughs>
Ama şöyle yani büyük yalanlar değil. Ufak tefek şeyler.
Değil, tatlı yalandı.
Bir de sonuçta
İşte uzmanlık sorusu. Kim
Şirin yalan.
evet.
daha iyi oyuncu? <laughs> Evet.
Ya yani tabii ki tiyatro geçmişiniz olur.
Yani tamam, ona bir şey demiyorum.
Kim daha kıskanç?
Dur lan gözümüzü kapatmamıştık. Tamam kapat. Kim daha kıskanç mı?
Evet. <laughs> Ay, sen ne işaret etmiyorsun da direkt tartışıyorsun.
Niye yapmıyor?
Kıskançlık yok ki.
Hayır.
Ama kim daha?
Ama aşkım neden ben seni kıskanmam ki?
Ama bak tam da hiç.
Bir gevşek yerini görürsem orada sinir olurum ama şeylik değil yani.
Ya kim kim daha kısmındayız daha. Soruda da şey yapalım ona göre değerlendirelim. Kim daha? Yani tabii ki ikimiz de ikimiz de kıskanç değiliz ama mesela ben de ikimiz de kıskanç olabiliriz ama birimiz daha fazla, birimiz daha az olabilir yani.
Hayır, kıskançlığını burada ülkeyi seçiyorum ben de.
Ya çocuk, abla. Eş değil. <laughs>
Ya Allah'ım ya. Tamam kapat.
Eşte de görmüşlüğüm var, geçiyorum.
Sinir olmak o.
Tamam kapat. Konuyu kapat.
Kıskançlık işte o, sinir olmak değil aslında.
<laughs> Sinir olmak.
Hadi hadi kapat. Tamam.
Aa, bu soruya bakalım kim ne cevap verecek. Politik olmayın. Kim daha aşık?
Kim daha aşık?
Hadi sıkıyorsun.
<laughs> Yok ben.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Bitti mi?
Ama aşk deyince şey duruyor.
Ya.
Şimdi
Oğlum ne kadar zor sorular seçmişiz böyle kim daha tartışmalı.
aşk şey ama <laughs> aşk ilk zaman evet aşk ama sonra aile oluyorsun ya, sevgi oluyor.
Evet.
Sonra akrabam mı nedir?
Yok.
Sevgi ve bağlılık oluyor yani.
Sevgi, bağlılık. Bak aşk.
Aşk.
Aşk ilk gördüğünde oluyor.
Aşk ilk başta olur. Ondan sonra aşk diye bir şey kalmaz arkadaşlar.
Evet. Hani o heyecanlanmalar falan sonra aşk kalmıyor.
Neyse ben, ben buna inanmıyorum ama neyse
Arkadaşlar bakın.
Ben inanıyorum.
geçelim. Aşk her zaman var.
Emre Emre Kapacak.
Hayır. Ben de öyle derdim.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Değil.
Emre Kapacak'la aşk hayatım. Da şu an örnek veriyorum.
<laughs> Kapacak.
Gerçekten. <laughs> Bir tane var. Neydi orada adı? Bir şey görüyorum. Aşkla
Kapışmak.
Kapışmak.
ha, kapışmak.
Aşkım kapışmak.
Evet. Emre <laughs> Emre Kapışmak'la aşk hayatı üzerine yarışma yapıyor.
<laughs> Kapacak. Evet.
Evlilikte yani daha doğrusu ilişkide ilk başta aşk, sonra sonra
Sonra saygı, sevgi.
Sevgi, bağlılık.
sevgi, sonra bağlılık. Böyle böyle gider.
Aynen.
Ama aşksız da olmaz.
İsimleri değişir. Hayır, isimleri değişir yani.
Aşksız zaten olmaz. Aşk önce oluyor yoğun.
Olmaz canım. Aynen.
Sonra sevgi, o sevgi bence değil mi?
Sevgi ve bağlılık öyle
Aynen.
Kim daha aşık?
değişir.
Tamam işte sorduk ya.
Biz aynıydık. Biz aynıydık.
Onu sorduk ya, biz aynıyız.
Hayır bak, bakışlardan bile belli olabiliyor bazen <laughs> Öykü.
<laughs> Hayır, Öykü biraz daha duygularını yoğun gösteriyor.
Aşık bakıyorsun yani. Duygusal, evet.
Evet.
Evet, duygularını yoğun gösteriyor diyebiliriz. Yoksa ben de yoksa ben de aşığım.
Yani ben bu konuda gördüm çünkü. <laughs>
<laughs> Devam et.
<laughs> Ben de aşığım.
Ama kim daha aşık kısmında ben Öykü'yü seçiyorum.
Benim.
Tabii canım, ben de Öykü'yü seçerim.
Evet.
Yani öykü, hayır, aşıktan değil de daha çok duygusunu daha yoğun gösteren olarak
Öbürü gevşek çünkü. Evet.
Evet.
diyebiliriz. Kapatalım.
Kapatalım.
<laughs>
Kim daha titiz?
Gözlerimizi kapatalım.
Ne?
Kim daha titiz mi?
<laughs>
<laughs> Yeah.
Bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Kimse. <laughs> Ay, işte açıyor muyuz? Ama kim?
Göstermedin ama.
Ama kimse.
Ama işte kötünün iyisini seçeceğim ben şimdi.
Ama bak yavrum anlamıyorsun.
Ha.
Kim daha? Sen daha titizsin.
Ha tamam. Tamam tamam.
Ve programı yönetemiyoruz bunun yüzünden ya.
<laughs> Bir daha ya bir daha.
<laughs> Yok.
Bir daha sor hadi.
Yok yok tamam bitti güzel.
Hayır, niye bir daha sorayım?
Bunlar doğal. Doğal olması daha iyi.
Kim daha titiz?
Boş ver.
Tamam. <laughs>
Ya yok belli zaten sen.
Bağırıyorsunuz. Küçük bağırıyor.
Tamam oğlum. Hadi.
Tamam aşkım, özür dilerim. <laughs>
Devam.
Kim daha oyunbaz?
Kim daha oyunbaz mı? Yani <laughs> yani daha oyun moyun o tarz şeyleri daha çok severim.
Ya evet.
Zaten şu an zaten şu an yaptığımız da bir oyun ve buranın da sebebi benim yani.
Oyunmazsa. <laughs> Evet.
Ama oyunbaz o anlamda söylenmiyor.
Evet. Hani katakulli yapan falan.
Oyunbaz. Ha üçkağıtçılık anlamında mı?
Üçkağıtçı anlamında.
Evet.
Ha bir dakika o orada da varım ya gerçi yaparım yani.
O oyuncu anlamında söylenmiyor zaten. O yüzden diyorum.
Doğru doğru yaparım.
Yapıyor musun?
Ya biraz senden daha çok yaparım yani.
Yaptın mı? <laughs> Oyunbaz mısın?
Ya neyse geçer misin?
İçeri gör. <laughs>
<laughs> Kunduruyor. Evet kapat.
Zeki Çevik aynı zamanda ahlaklısın diye seni seviyorum.
Bu da
Zeki Çevik ay, ay,
<laughs>
gözleri kapatalım.
ufak tefek şeyler yapılıyor canım. Bir şeyler satarken alırken şöyle yaparken.
Kapatalım gözleri.
Ha, aa, evet.
Kim daha eğlenceli?
Ya, ya. <laughs> Tamam.
Bir daha. Ha.
Tamam tamam tamam. Evet, evet. Daha eğlenceli kısmında kesinlikle katılıyorum.
Evet. Ha.
Tamam. Kim daha cefakar? <laughs> Gözlerinizi açın.
Ya git ya git. <laughs> Ya git.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Şuradan git.
Benim ya cefalı.
Hayır, cefakarlıkla ilgili bir örnek verir misiniz lütfen? Ben ikinizde de cefakarlık görmedim.
Aynen ver. Sen görmedin çünkü. Ege bir küçücüktü.
Heh.
Sabahlara kadar uyumuyordum. Sabaha kadar uyuyordun.
Ama ben çalışıyorum.
Hafta sonu hiçbir hafta sonu iki yıl boyunca cumartesi pazar çalışıyorum.
<laughs> Ben ama ben çalış. Tamam çocuktan çok örnek var. Çok...
Kim daha kolay arkadaş edinir?
Lan ben de öyleyim.
Ay, biri kararsız kaldı, o yüzden ben ilk demek istiyorum.
Hayır.
Kendisi bile karar verememişken ben nasıl vereyim?
Şu açıdan ama. Hayır bence bak orada bence ben sonradan düşündüm. Çünkü benim bir sürü arkadaşım var çünkü.
Arkadaşım var demekle arkadaş edinmek değil.
O açıdan yani. Hayır arkadaşı demek değil mi? Ben öyle düşündüm sonra ona karar verdim. Neyse tamam.
Ben herkese soh- sohbet ederim ama seçiciyim de.
İşte o zaman arkadaş edinmek ben çıkmam lazım. <laughs> Evet oyunumuzun sonuna geldik.
<laughs> Buna geldik.
E, bugünkü videoyu bitirdik. Nasıl güzeldi ama.
Çok eğlenceliydi.
Eğlenceliydi değil mi?
Evet. Birbirimizi öğrenmiş olduk
Pınar. Ha?
Bence de çok eğlenceliydi.
dahalarımızı.
Hele böyle kimin ne olduğunu da anlamak güzeldi.
Aynen yani. <laughs> Evet herkesin bütün kirli çamaşırları ortaya çıktı.
<laughs> Foyaları.
Bu arada gerçekten hakemimiz de çok değil mi?
<laughs> Gayet şeydi, adaletliydi.
Adaletli yani. Çok adaletliydi.
Hiç torpil Yapmadım.
Hiç torpil yapmadı.
Hiç torpil yapmadım.
Tam bir şey oldu böyle ya.
<laughs>
Kendi...
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Torpil yaparken de birine yaptıysam öbürüne de yaptım.
Doğru.
Ay, o yüzden adaletliydin.
Lütfen. O adaletli oldu.
Yani torpili bile adaletli
Evet.
Adaletli torpil.
yaptı. Evet, gerçekten teşekkür ederiz bu arada.
Aynen.
Bir şey değil. Ne demek her zaman. <laughs>
<laughs> Sizler de izlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, videoyu beğenmeyi unutmayalım, değil mi?
Tıklamayı unutmayalım.
Evet.
Evet.
Ve yorumlara da <laughs> yazabilirsiniz nasıl challenge'lar yapmamızı istediğiniz, aklınıza gelen bir şeyler varsa. Mesela bir önceki videoda bir arkadaşımızın yazdığı challenge'ı haftaya yayınlayacağız. Onu da yaptık. Onu da söyleyeyim. Buraya yorumlara yazılan şeyleri biz yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Sizler fikir verin.
Aynen.
Bizler uygulayalım, yapalım.
Bizler yapalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Üzere.
Görüşmek üzere.